Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te paket açılımı yapacağız. <clears throat> Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Covid olduğum için biraz sesim kötü. Hemen öğelerden başlıyoruz arkadaşlar. Burada yeni gelen birkaç paketim var. Ben hepsini al diyorum. Buradaki VIP'ler alınmayacak. Bunları ayrı ayrı almamız istiyor. O da benim daha doğrusu işime geliyor. Hiç vakit kaybetmeden kötü paketlerden açmaya başlıyorum arkadaşlar. Onarla onarla açacağım. Videoyu çok uzatmayacağım. Şuradaki 70'leri deneyebiliriz. Buradan da çok iyi bir şey geldiği söylenemez. 4 tane 75'lik paketimiz var arkadaşlar. Onları açıyorum hemen. Leveliniz ne kadar yükselirse bu gelecek paketlerde o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Paketleri level yükselterek ve oyunda online bir şekilde durarak kazanabiliyorsunuz. Evet, şimdi 10 tane paket açacağım arkadaşlar. Minimum 300 binden en az 3 milyon para gelmesi gerekiyor. 4 milyon 150 bin geldi toplam. Sonuncusuyla birlikte 4.6 milyon geldi. Yani hemen hemen 460 bin falan geliyor 300 binlik paketlerden. Bunların zaten fiyatı belli, o yüzden onları açmaya gerek yok. Şuradaki paketi merak ediyorum arkadaşlar. Biraz sonra onu da açacağım. Önce bunu açalım. Belki güzel bir oyuncu gelir. 80'lik ve en az 80'lik bir adam diyeyim. Manuel Fernandez geldi. Daha iyisini bekliyordum açıkçası. Evet, bakalım buradan ne gelecek. Turkish Club Star'dan iki tane oyuncu geliyor. Biri Muhammed oldu, diğeri de Soner Aydoğdu oldu sanırım. Hemen şuradaki 12 tane paketi açayım. Bu arada bende yer kaldı mı bilmiyorum. Evet. Şu an o sorumun cevabı da geldi. Sadece 8 tane açabilirsin diyor. Şunu açayım öncelikle.
Buradan iyi bir şey çıkacaktır. Brezilya'dan hızlı koşan Rivaldo geldi. 17 milyon. Evet. Çok güzel bir oyuncu. Hızlı koşuyor gibi gösteriyor ama o kadar da hızlı değil bence. 84. Mağazadan hemen bir tane paket alacağım. Ödül kutusu olarak. Bunu açıyorum şimdi arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Evet, bir tane daha buradan geldi ama şu an onu açabilecek durumda değilim. Futbolcu birleştirsem ama patlayabilir. Riskli bu seviyede futbolcu birleştirmek. David Silva'yı birleştirebilirim. Evet arkadaşlar, David Silva yükseldi. Ben David Silva'yı bir kere daha birleştirmeyi deneyeceğim. Yanına öyle birine vermeliyim ki kesin birleşmeli. Çünkü ben futbolcuları artı 2 değil artı 3 kullanmak istiyorum. Artı 1 güç daha veriyor. Evet, birleşti. Bakalım başka birleştireceğim biri olur mu? Olursa kadroya katarız zaten. Aslında Effenberg'i hiç kullanmıyorum ama yedeklerdeki oyuncum da artı 3 olursa iyi olur diye yükselttim. Bir de tabii yer açmak derdindeyim. Owen, Novak. Novak'ı yükseltebilirim. Novak kullanabileceğim bir oyuncu. Yani Rivaldo'yu veremem Novak'ı yükseltmek için. Bunlar da yükseltmez sanırım diye düşünüyorum. Neyse, bu kadar yükseltmeye yeter. Hemen paketi tamamlayalım. 13 tanenin 13'ünü de açamayabiliriz ama olsun, açabildiğimiz kadar açalım.
9 numaralı Fablo geldi. Ve bir sürü futbolcu geldi. 3 taneyi açabiliyor muyum? Yalnız 2 tanesini açabilirsin diyor. Bir tanesini açamadık arkadaşlar. Evet. Gelen oyuncular bu kadar. Tamamlandı diyorum arkadaşlar. O bir taneyi yerim olmadığı için açamıyorum. Elimde paketlerde gördüğünüz gibi bu kadardı. Ha, şunu da artı 3 verirse verdim. 11 tane oldu. Hemen bir tane daha mağazadan sarf edilebilen ürünlerden ödül kutusu olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Bu onaylayınca açılıyor. Para tercihimdir burada. Ama tabii ki para gelmedi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.